Arkadaşlar, ablamın kanalını ele geçirdim. Zaman zaman sizlerle video paylaşacağım. Ablam artık ilgilenemiyor. Ben de artık kanala sizin istediğiniz zaman eee, içerikler yükleyeceğim. İlk videom hangi içerikten olsun, bu videonun yorumlarına yazın. Bu giriş videosu ve arkadaşlar babamla birlikte
Merhaba arkadaşlar.
kanalı artık aldık.
Arkadaşlar bu kanala el koyduk. Artık burası Efe'nin Dünyası kanalı. Bundan sonra Efe ile artık baş başa kalacaksınız.
İsmini yanlış yazmayın.
Efe'nin ismini yanlış yazmayın lütfen. Ee, çok evet çok değişik içerikler paylaşacağız.
Büyük eyle.
Bunun içerisinde e, kedi çocuk, işte pijama maskeliler var.
Direkt pijama maskeliler.
Haricen başka neler var Efe?
Ee, Gece Ninjası var.
Hayır, içeriği, kan- kanalın içeriğinde.
Romeo var. Ha, kanal içeriğinde sizlerle birlikte komik komik videolar çıkarmaya deneyeceğiz. Yapamazsak da yapamayacağız.
Peki.
İşimiz bu olacak.
O zaman e, arkadaşlar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Görüşürüz hanımlar beyler.
Videomuzu videomuzu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.